Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, yepyeni karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın.